Sıra dışı olmak bir olimpiyat disiplini olsaydı, Monako Prensesi Stephanie birkaç kez kazananlar podyumunda yer alırdı. Stephanie doğduğundan beri magazin basınının gözdesi olmuştu. Annesi bir Hollywood yıldızı, babası ise gerçek bir prensti. Ancak bu ayrıcalıklı yaşam genç yaşta Stephanie için bir lütuftan çok bir lanetti. Prenses Stephanie her zaman Monako kraliyet ailesinin yüz karasıydı. Ancak çok az kişi onun babasının ölüm döşeğinde kendisine yaptığı son ihaneti hak ettiğini söyleyebilir. Prenses Stephanie Marie Elizabeth Grimaldi, Monako Prensi 3. Rainier ile ünlü Amerikalı aktris Prenses Grace Kelly'nin en küçük çocuğudur. İlginç bir yaşam süren Prens Rainier bir Hollywood ikonuyla evlenerek Monako tahtına oturdu ve günde 60 sigara içmesine rağmen bir şekilde Avrupa'nın en uzun süre hüküm süren hükümdarlarından biri oldu. Hükümdar sınıfın bir üyesi olmak onu yeterince dikkat çekici yapmıyormuş gibi Prenses Stephanie'nin ebeveynleri de sıradan kraliyet ailesinden değildi. Evlenme kararları medyada muazzam bir heyecan yarattı. Hatta yaklaşan düğünleri dünyanın en çok beklenen düğünü olarak adlandırıldı. Düğünleri halkın o kadar çok ilgisini çekti ki etkinliğin kendisi dev bir gösteriye dönüştü. Aile arasındaki resmi nikah töreninin ardından kraliyet çifti ertesi gün dini törenlerini canlı olarak televizyonda yayınladı. İzleyici katılımı muazzamdı. Dünya çapında 30 milyondan fazla insan bu yüzyılın düğününü izlemek için televizyonlarına kenetlendi. Birçok çocuk ailelerinin beklentilerini karşılamak için gayret göstermiştir. Prenses Stephanie de muhtemelen bu çocuklardan pek de farklı değildi. Taht varisleri arasında birinci ya da ikinci sırada olmayabilirdi ama aşırı hırslı ailesi yine de ondan üstün performans göstermesini bekliyordu. Elit bir eğitim gördü ve bale, piyano, jimnastik ve binicilik dahil olmak üzere birçok okul dışı ders aldı. Sıcakkanlı, esprili ve zeki olmasına rağmen kısa sürede tam bir vahşi çocuk ya da annesinin Fransızca deyimiyle enfant terrible olarak ün kazandı.
Hanedanın son bebeği olduğu için buna en küçük çocuk sendromu vakası da diyebiliriz ya da belki de elit çocukluğunun sınırlarına karşı isyan ediyordu. Sebep her ne olursa olsun Prenses Stephanie'nin annesi büyüdükçe daha da asi olan davranışlarını onaylamıyordu. Prenses Grace sıkı bir disiplinciydi ve çocuklarının davranışlarını düzeltmek için sık sık bedensel cezalara başvururdu. Oğlu Albert'i hizaya getirmek için sert sözler kullanması yeterli olsa da Gracekelly kızı Caroline'i gün aşırı tokatlıyordu. 13 Eylül 1982'de Prenses Stephanie'nin hayatı alt üst oldu. Henüz 17 yaşındaki kız annesiyle birlikte Mont Agel'den eve dönerken annesi aniden felç geçirdi ve kullandığı arabanın kontrolünü kaybetti. Stephanie yanında oturduğu koltuğundan aracın kontrolünü yeniden kazanmaya çalışsa da arabaları kaza yaptı ve yaklaşık 40 metrelik bir yamaçtan aşağıya yuvarlandı. Boyun omurlarında kılcal bir kırığın yanı sıra beyin sarsıntısı da geçirdi. Annesinin durumu ise çok daha kötüydü. Beyin, göğüs kafesi ve uyluk kemiğindeki ağır yaralanmaları olan Gracekelly hakkında Prens Rainier ertesi gece yaşam desteğini kapatmak için yürek parçalayıcı bir karar vermek zorunda kaldı. Prenses Grace 5 gün sonra toprağa verildi. Ancak yaraları henüz iyileşmemiş olan Prenses Stephanie cenaze törenine katılamadı. Kaza ve yankıları Prenses Stephanie'yi fiziksel ve zihinsel olarak çok zorlamıştı. Bu yaşadığı olay onu tamamen travmatize etmişti. Halk Prenses Grace'e büyük bir hayranlık duyuyordu. Bu yüzden doğal olarak ani ölümünün şok edici haberi tüm dünyayı sarstı. Ve sonra dedikodular başladı. Resmi kaza raporlarının arabayı annesinin kullandığını doğrulamasına rağmen aslında arabayı genç Prenses Stephanie'nin sürdüğü iddia ediliyordu. Ve annesinin ölümüne sebep olduğu için de hatalıydı. Söylentiler hızla yayıldı. İster yaşadığı travmayla nasıl başa çıkacağını bilemediği için, isterse dedikoduların üzerine gitmemeyi tercih ettiği için olsun, Prenses Stephanie başlangıçta annesinin ölümüyle ilgili söylentilere değinmek bir yana, kaza hakkında kamuoyu önünde konuşmayı reddetti. Kazadan kurtulduktan sonra genç prenses kariyer ilgi alanlarını moda dünyasında sürdürmeyi tercih etti. Bir girişimden diğerine geçerek Christian Dior'da çıraklık yaptıktan sonra profesyonel fotomodellik ve mayo tasarımcısı olmayı denedi.
Sonunda Stephanie adı altında kendi parfüm markasını bile çıkardı. Ancak ailesi onun bu girişimlerinden memnun değildi. İddiaya göre babası hanedan mensubu kızının güzelliği üzerinden para kazanmasından hoşlanmıyormuş ve buna bir son vermesini istemiş. Basit taktiklere başvurmuş. Kızının harçlığını kesmiş, bu işe yaramayınca da pasaportunu elinden almakla tehdit etmiş. Böylece hırslı prenses kariyer fikirlerini değiştirmek zorunda kalmış. Bir prensesin pop müzik kariyerini denemesi alışılmadık görünebilir. Ancak Prenses Stephanie'nin bu konuda hiç de fena olmadığı ortaya çıktı. Fransızca şarkısı Ouragan ve İngilizce versiyonu Irresistible'ın her ikisi de uluslararası chartlarda yer aldı. Ouragan, Fransa'da tüm zamanların en çok satan single'larından biri oldu. Ancak başarısı uzun sürmedi. Daha önceki müzik başarılarına rağmen son albümü Stephanie'nin olumsuz eleştiriler alması ve satışlarının düşmesinin ardından müzik kariyeri tökezledi. Michael Jackson'ın dünya çapında hit olan şarkısı In the Closet'e arka planda sesini ödünç verdi. Ancak katkısı hiçbir teşekkür almadı. 1989'da Prenses Stephanie nihayet annesinin hayatına mal olan kazayla ilgili söylentileri ele almaya karar verdi. Arabayı kendisinin kullandığına dair tüm iddiaları yalanladı ve bu yalanların kendisi için ne kadar incitici olduğunu açıkladı. Prenses Stephanie gençlik yıllarında bazı ilişkiler yaşadı. Örneğin Jean-Paul Belmondo'nun oğlu Paul Belmondo ve Alain Delon'un oğlu Anthony Delon gibi. Ama asıl manşetlere konu olan koruması Daniel Ducruet ile olan ilişkisi oldu. İkili 1992 yılında çıkmaya başladı ve çok geçmeden birbirlerine aşık oldular. Ne yazık ki bu bir peri masalı romantizmi değildi. Görünüşe göre Ducruet, Prenses Stephanie ile çıkmaya başladığında tam anlamıyla bekar değildi. Nitekim çocuğuna 6 aylık hamile olan bir kız arkadaşı vardı. Bu yüzden Prenses Stephanie'nin babasının bu ilişkiyi onaylamamasına şaşmamalı. Stephanie çok geçmeden Ducruet ile evlenmek istediğine karar verdi ve babasından izin istedi.
Prens Rainier gerçekten bu fikirden hoşlanmadı ve reddetti. Tabii ki inatçı kızı hayır cevabını kabul etmedi. Babasının onaylamaması onu bu aşkı sürdürmekten alıkoymadı. İlişkileri sırasında Prenses Stephanie'nin Ducruet'den iki çocuğu oldu. Ducruet'in terk ettiği eski kız arkadaşının oğlunu doğurmasından sadece 10 ay sonra doğan Louis ve 2 sene sonra doğan Pauline. Ancak ebeveynleri evli olmadıkları için Monako yasaları her iki çocuğu da gayrimeşru kabul etti ve taht varisleri sıralamasının dışında bıraktı. Prenses Stephanie bir gün babasının Ducruet ile evlenmesine izin verme fikrinden asla vazgeçmedi. Sonunda Prens Rainier'i neyin etkilediğini söylemek zor. Kızının sürekli dırdırı mı, torunlarının melek yüzleri mi ya da o dönemde geçirdiği bypass ameliyatları mı? Her halükarda Prens Rainier sonunda yumuşadı ve Prenses Stephanie 1 Temmuz 1995'te Ducruet ile evlendi. Bu özel tören Prenses Stephanie ve Ducruet'i karı koca olarak birleştirmekten çok daha fazlasını yaptı. Aynı zamanda çocuklarını da meşrulaştırdı. Böylece Monako tahtının varisleri arasında artık yasal olarak hem Louis hem de Pauline vardı. Sonunda Prenses Stephanie'nin hayatında her şey bir düzene giriyordu. Ama birden her şey aynı hızla dağıldı ve 1996'da paparaziler Ducruet'i Muriel Utman ile namı diğer Bayan Çıplak Belçika adlı bir kadınla sevişirken fotoğrafladılar. Bu küçük kaçamağın fotoğrafları İtalyan magazin basınında ortaya çıktığında mızrak artık çuvala sığmıyordu. Ducruet ile evlenebilmek için çok mücadele vermiş olan Prenses Stephanie'yi bu skandalın yıkmış olduğuna şüphe yok. Çift 4 Ekim 1996 tarihinde resmen boşandı. Prenses Stephanie'nin hayatındaki çalkantılar bir türlü bitmiyordu. Bir sonraki skandal aynı yıl üçüncü çocuğu Camille'in doğumuyla ortaya çıktı. Bu kez çocuğunun babasının kimliğini açıklamadı. Prensesin korumalarının şefi Jean-Raymond Gottlieb hemen muhtemel şüpheli olarak belirlendi ve Camille'in kendisi de o zamandan beri onu babası olarak kabul etti. Tabii ki bu Prenses Stephanie'nin ailesinin Camille'i kabul ettiği anlamına gelmiyor.
Prenses Stephanie'nin en küçük çocuğuna suçu günahı olmaksızın hanedanın eski moda bir kuralı nedeniyle büyük üvey kardeşlerinin aksine Monako tahtı üzerinde hiçbir veraset hakkı tanınmadı. Çünkü anne ve babası hiç evlenmemişti. Ama eğer hanedandan dışlanması onu kamuoyunun gözünden kurtaracaksa bu bir lütuf da olabilir. Hiçbir zaman yerinde duramayan şanssız aşk prensesi Stephanie çok geçmeden başka bir adama aşık oldu. 2001'de Franco Knie adında sirk müdürlüğü yapan bir fil eğitmenine. Monte Carlo'da her yıl düzenlenen Uluslararası Sirk Festivali'nde tanışan çift, Franco Knie evli olmasına rağmen bir ilişki yaşamaya başladı. Prenses Stephanie daha renkli bir hayat yaşamak için sıradanlığın sınırlarını zorlamaya devam etti. Çok geçmeden 3 küçük çocuğunu da yanına alıp Knie'nin karavanına taşınarak onunla ve sirkiyle birlikte seyahat etmeye başladı. Hatta kızı Polly'nin bazı gösterilerde yer almasına bile izin verdi. Ne yazık ki bu ilişki de uzun sürmedi ve ertesi yıl çocuklarıyla birlikte Monaco'ya döndü. Prenses Stephanie'nin romantik yaşam çabaları ailesiyle arasında pek çok gerginliğe neden oluyordu. Bir sonraki eyleminin de bir istisna olmayacağı kesindi. Babasının uşağı Richard Luca ya da daha doğrusu babasının evli uşağı. Hep evli adamlarla flört ediyordu ama bu kez ablası Caroline'in tepesi attı. Prenses Caroline 37 yaşındaki kız kardeşinin skandallarından artık bıkmış ve iddiaya göre onu romantik fiyaskolarıyla aile isimlerini çamura bulamakla suçlamıştı. Bunun üzerine Prenses Caroline babasına bir ultimatom verdi. Grimaldi ailesi Monte Carlo'da yapılan geleneksel Kızıl Haç Balosu adı verilen yıllık galaya katılarak şeref verirdi. Ama o sene işler değişti. Etkinliğe saatler kala hala kızgın olan Prenses Caroline babasına kız kardeşi de orada olacaksa kendisinin katılmayı reddettiğini söyledi. Prenses Stephanie'nin de baloya katılmaya niyeti vardı ama sonunda Prenses Caroline galip geldi ve aile Stephanie'nin baloya katılmasını yasakladı. Grimaldi hanedanının doğuştan bir üyesi olarak Prenses Stephanie'ye piyangoda büyük ikramiyenin çıktığı düşünülebilir. Ancak talihsizliklerine neden olan şeyin ailesinin geçmişindeki karanlık ve çarpık bir olay olması da mümkün.
Bir efsaneye göre tüm Grimaldi hanedanı lanetlenmiştir. Anlatılanlara göre 13. yüzyılda Prens 1. Rainier güzel bir bakireyi kaçırmış ve ona saldırmış. O da intikamını almak için bir büyücüye başvurmuş. Hikayeye göre cadı prensi, tüm ailesini ve sonraki tüm nesilleri lanetlemiştir. Cadı bir Grimaldi'nin evlilikte asla gerçek mutluluğu bulamayacağını ilan ederek aslında tüm Grimaldi soyunun aşk hayatlarını tarumar etmiş. Bu Prenses Stephanie'nin aşk konusundaki kötü sicilini açıklayabilir ya da aynı zamanda eski bir saçmalık da olabilir. Kararı siz verin. Kız kardeşinin babasının evli uşağıyla flört etmesinden nefret eden Prenses Caroline, Stephanie'nin bu sefer başka bir sirk sanatçısıyla çıkmaya başladığını öğrendiğinde kesinlikle çılgına dönmüş olmalı. Bir yıldan kısa bir süre sonra Stephanie, Portekizli akrobat Adans Lopez Perez'e aşık oldu. Ancak uşakla olan tartışmalı ilişkisinin aksine bu ilişki sadece bir kaçamaktan çok daha fazlasını kanıtlayacaktı. Prenses Stephanie, kız kardeşinin muhtemel öfkesine rağmen 12 Eylül 2003'te kendisinden neredeyse 10 yaş küçük olan bu sirk akrobatıyla evlendi. Ancak her halükarda mutlulukları kısa sürecekti. Çift ertesi yıl 2004'te boşandı. Ve ufukta daha da fazla kara bulutlar vardı. Prenses Stephanie ikinci boşanmasından yaklaşık 5 ay sonra 6 Nisan 2005'te uzun süren kalp, böbrek ve akciğer komplikasyonlarının ardından babasını kaybetti. Çocukları onu 1956 yılında Gracekelly ile evlendikleri kilisede annelerinin yanına aile mezarlığına defnetti. Sanki babasını kaybetmek yeterince zor değilmiş gibi Prenses Stephanie çok geçmeden babasının vasiyetindeki son arzularının acısını da hissedecekti. Stephanie her zaman kraliyet ailesinin yüz karasıydı ama bu Rainier'in ona yaptığı acımasız ihaneti hak ettiği anlamına gelmiyordu. Ölmeden önce her ne sebeple olursa olsun Stephanie'yi vasiyetinden çıkarmıştı. Bunun yerine servetinin büyük kısmını büyük kardeşleri Prenses Caroline ve Prens Albert'e verdi. Söylendiğine göre milyarlarca dolar değerindeki servetinin sadece %1'ini Stephanie'ye bıraktı. Korkunç çocuk olarak tasvir edilmesine rağmen Prenses Stephanie aslında kendisini gerçek bir vahşi çocuk olarak görmüyor.
Bir keresinde şöyle açıklamıştı. Kendimi bir asi olarak görmüyorum ama tabii ki her şey sizin neyi normal kabul ettiğinize bağlı. Hayatta en önemli şey kendi verdiğiniz kararlarla kendinizi mutlu hissetmektir. Sonuç olarak baba Prens Rainier, Grace Kelly ve çocukları aşk hayatlarında bir şekilde çeşitli skandal ve acılar yaşadılar. Rainier elim bir kazada eşini kaybetti. Prenses Caroline'in eşi Stefano Casiraghi 1990 yılında düzenlenen Offshore Dünya Şampiyonası sırasında geçirdiği bir tekne kazasında hayatını kaybetti. Çeşitli skandallarla gündeme gelen daha sonraki eşi Prens Ernst August, Hannover'de düzenlenen Expo 2000 Dünya Fuarı'nda Türk pavyonunun duvarına işediği sırada bir paparazzi tarafından fotoğraflanmasıyla dikkat çekmiş ve magazin basını tarafından bir süreliğine işeyen prenses lakabıyla anılmıştır. Prenses Caroline'in bu evliliği araları biraz limoni olsa da devam etmekte ama ayrı yaşamaktalar. Üç kardeşten halihazırdaki hanedan reisi Monako Prensi II. Albert'de bekarlık dönemindeki ilişkilerinden gayrimeşru bir oğlunun ortaya çıkması ve eşi Güney Afrikalı yüzücü Charlene ile mutsuz bir evlilik sürdürmesiyle ara sıra magazin medyasının gündemine düşüyor. Kısacası Prenses Stephanie sürünün içindeki kara koyun olarak damgalansa da ailenin diğer fertleri de en azından gri koyun statüsündeler. Hayatındaki hiçbir karardan pişmanlık duymayan Stephanie bir röportajında hatalar önemlidir çünkü onlardan ders çıkarırsınız. Hayatımda hiçbir şeyi farklı yapmak istemezdim. Aksi takdirde bugün olduğum kişi olmazdım dedi. Günümüzde ailesine ve hayır işlerine yoğunlaşmış bir durumda. Hastalara zaman ayırmak, onlara yardım etmek ve en azından onların acılarını bir nebze olsun hafifleteceğini bilmek onu mutlu ediyor ve şöyle devam ediyor. Dünyamız çok bencil. Bu çalışma benim için bir nevi itici güç oldu. Monakolu Stephanie geride bıraktığımız 1 Şubat'ta 60 yaşına girdi. Bu yaş görünüşünden pek anlaşılmıyor ama yaşam tarzına yansıyor. Yıllar geçtikçe Monako Prensi Rainier ve Grace Kelly'nin kızının hayatının odak noktası önemli ölçüde değişti.
Gençliğinde kendini keşfetme yolculuğuna çıkmış, birçok heyecanlı işte çalışmış, birden fazla aşk macerasına atılmışken şimdilerde ise tamamen aile hayatına dalmış gibi görünüyor. Hayatında 3 çocuğu ve şimdi de 2 küçük torunu olan bu kadın için ailesi onun her şeyi. Bu durum gelini Marie Ducruet'in Stephanie'nin doğum günü için Instagram'da paylaştığı yeni bir özel fotoğrafla da vurgulanıyor. Monakolu kadının torununa sevgi dolu biberonla mama verdiğini görüntülüyor. Ve yine bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla içerik için hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna tıklamayı, iletişim ayarlarını açmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda bir başka konuda buluşmak üzere. Günahlarımızla, sevaplarımızla ve ön yargılı olmadan her şeyden evvel kendimizle barış içinde yaşamamız dileğiyle. Hoşça kalın.